Dünyaya insan bedenini okul kıyafeti olarak giydiğimiz andan itibaren, beşer olarak ergenlik yaşından itibaren ama sorumluluk başlıyor. Dinsel sorumluluk bizim ergenlik döneminden itibaren başlar. Daha erken değil. Ve dinsel sorumluluğumuz başlar başlar devam eder. kırk yaşında pik yapar. Ve kırk yaşından itibaren kırk yaşından itibaren bizim dinsel, dini yönden örnek olma sorumluluğumuz başlar.
Hmm.
Örnek olma sorumluluğumuz.
Hmm.
Yani dini yönden inancınız, beş imanı ve artı salih amelleri ve bu sözleşme ve anlaşma maddelerine sadık kalma üzere yaşama şeyi, sözü ve mecburiyeti kırk yaşında pik yapar. Ondan sonra da bizim örnek olma sorumluluğumuz başlar. Ama örnek olma sorumluluğumuz sadece Kur'an'ı kabul edenlere değil, sadece Hazreti Muhammed'e iman edenlere değil, bütün insanlara. Çünkü Hac suresinin yetmiş sekizinci ayetiyle bütün insanlara örnek ümmet olma görevi Kur'an'a iman edenler bizlere verilmiştir. Bunu maalesef insanlara anlatmıyorlar. İşte gizli, bilgisi gizlenen ayetlerden biri de bu. Hac suresinin yetmiş sekiz saydığım ayetlerin içinde vardı zaten. Tekrar etmenin faydaları olur. Tekrar etmenin zararı olmaz. Onun için tekrarlıyorum.
Evet.
Evet.
Kur'an'da da tekrar vardır. Ee, bunun için insan anlasın diye psikolojide de böyle. Ee, bitti mi hocam şimdi bu yedi madde?
Yedi konu bitti.
Tamamlamış olduk mu?
Yedi konu bitti ve, ve bu yedi konu ilk defa benim tarafımdan bir araya getirildi ve insanlarımızın bilgisi olması gerekir.
Harikasınız.
Ona göre hayatı, yaşamını sağlaması lazım ve bunu sağlamak için de temel kitap Evren kitabı ve Evren kitabının üzerinden imana varma güçlü imanı sağlar. Bunu Kur'an ayetleriyle Kur'an ayetleriyle size bugün bir zamanda tek tek anlatırım.
Hakiki. Bu arada e, yani Kur'an-ı Kerim tercümenizin başında da varmış bu. Ben sonra fark ettim.
Evet.
Ramazan boyunca da elimden e, Kur'an tercümenizi bırakmadım. E, ne güzel bir hizmet gerçekten, elinize, kaleminize, emeğinize sağlık. Bu arada hocam kırk yaşıma da benim altı yedi ay falan var. Daha mı az var acaba? kırka da yaklaştı.
Ama kırk yaş civarı.
kırk yaşa ha başlamış olabilir yani sorumluluk.
Yani bazılarında otuz beş, bazılarında kırk, bazılarında kırk beş, kırk iki, kırk üç. Yani bu Allah'ın kel, yani bir e, takvim veya kart basacağı bir yaş değil yani.
Anladım.
otuz dokuz olur, kırk olur.
Ha, anladım.
<laughs>
Bir strese girdim yani kırka çok az kaldı diye.
Ne, ne mutlu ama. Onun için Kur'an'ın gerçeklerini, güzelliklerini bilene bir sorumluluk yükleniyor.
Evet.
Ne sorumluluğu? Örnek olma ve insanlara anlatma sorumluluğu. Anlatmanız gerekiyor. Yani öğrenmenizin zekatını vermeniz lazım.
otuz sekiz yaşlarında başlar, kırk üçe kadar. Çünkü Allah kuluna kırk yaşına kadar her türlü zıpırlık yapma hakkı tanıyor. Kırkına geldiği zaman gerçek kitabı devreye giriyor. O zaman diyor ki gördün mü kulunu? Gördün mü kulu? Allah'ın kulunu gördün mü diyor. Kırkına geldi ve döndü. Ya Rabbi bana ve aileme yaptın. İyiliklerin idrakine erdir beni. Sana bunun şükrünü eda edebilmem için bana bir yol göster demeye başlar diyor vicdanı. Sen ne zaman benimle kalk, sohbet etsen ağlıyorsun. Sen zannediyor musun ki benim keyfinin, sen numara bile yapsan bunu yapamazsın. Çünkü Allah gönlüne oturmaya başladı. İşte iman budur. İnsan yani bu tasannu ile ağlarsın. Tasannu ile ağlamanın bir tiyatrosu vardır. Görürsün onu. Ama gönlünüze Allah oturmaya başladığı zaman temizler orayı. Yırtar orayı. Tertemiz yapar. Bir hane mamur olmadan Allah oraya oturmaz. Ama öyle kulları vardır ki onlardan da vazgeçmez. Öyle güzel kalpleri vardır ki o kulların. Allah o kalbi fethedinceye kadar o kulunu sarsar. İşte kırkına geldiği zaman kul bunu yapabiliyorsa, yoksa hepimizin arızaları var, hepimizin günahları var, hepimiz perişanız. Hatta benim çok sorularım var çünkü en çok tereddütü olanlardan birisiyim. Yani mesela bu Fard-ı Sinha benim bir arayışımdır. Benim kendime arayışımdır. Ve sonra bunun bir lütuf olarak önüme konduğunu ben şahidiyim. Yani bunun ilk seksen sayfasını hep daim söylüyorum. Vallahi bilmiyorum nasıl yazdım. Bilmiyorum nasıl yazdım. Ben yola çıkarken şöyle demiştim. Kur'an-ı Kerim'de konuşan, Kur'an-ı Kerim'deki tanık, Kur'an-ı Kerim içinde bulunan tanık ile sohbet etmek istiyorum. O tanık ki Hazreti Musa e, şeyi geçerken, e, denizi geçerken yanındaydı. Hazreti Musa'ya yardım etti. Hazreti Musa Tuva Vadisi'ne vardığında onu çağıran Allah'tı. Onu gördü, onu da gördü. Ve dedi ki ey Musa yaklaş, ben Allah'ım. Şimdi bakın orada Allah Celle Celaluhu şöyle demiyor. Ben Musa geldi, Musa'ya gel buraya de, dedim demiyor.
Üçüncü bir şey, iki, üçüncü bir şahıs sanki var orada ve diyor ki Musa Tu, Tur Sina'ya geldi. Tuva Vadisi'ne geldi. Orada eşiyle birlikte, çocuklarıyla birlikte. Hava soğuk zaten, çöl. Gündüz de olsa, yani yaz da olsa soğuk, soğuk. Baktı ki uzakta bir ateş yanıyor. O ateşe doğru yürüdü. Ateşe doğru yürüdü. Yürümenin derdine ya oradan bir parça ateş getirecek çocuklarını ısıtmak için, hanımını ve çocuklarını, ya da orada bir rehber gösteririm diyor. Bize bir yol gösterir. Ne kadar güzel bir şey. Böyle anlatıyor. Bir üçüncü şahıs anlatıyor. Orada bir ateş yandığını gördü. Ateşe doğru yürüdü. Ve ateşin yanında yürürken de ya ben bir rehber bulurum orada, bana bir yol gösterici bulacağım, ya da orada bir parça ateş alırım gelirim, çocuklar ısınsınlar diyor. İşte orada men burike finnari diye bir ifade geçiyor. Orada ateşin içindeki mübarek ona seslendi diyor. Allah ona seslendi. Bakın Allah demiyor ki Musa geldi ben ona seslendim. Musa demiyor ki ben ağaca yaklaştım Allah bana seslendi. Orada bir anlatıcı var sanki. Bir anlatıcı var. İşte ben onunla sohbet edeceğim dedim. Bu sohbet Kur'an-ı Kerim'in içindeki o konuşan mütekellim ile bir sohbet edeceğim. Belki o bana bir yol gösterecek. Ne zaman? bin dokuz yüz doksan altıda. Tabii o zaman hem müminim hem işte arayışlarım var, gençsiniz. Tam ben de kırklı yaşlardaydım o zaman. Yani kırk bir yaşında filandım. Kendime gerçek bir iman arıyordum. Bir yıl kitap okumuşum. Ben Farsça'da okudum. Mesela İmam Rabbani kendi dilinde okudum. İmam Gazali kendi dilinde okudum. Muhittin Arabi tam kendi dilinde olmasa bile az çok onu kendi dilinde okudum. İman etmek, Allah'a varmak. Mesela Risale-i Kuşeyri çok mühimdir. Onu kendi dilinde okudum. İmam Rabbani, şey, şey İmam Azam'ı, bunların hepsini okudum. Fakat bir türlü gönülde bir yırtılma meydana gelmiyordu. Yani o sanki kalbiniz bir gılafın içinde, bir şeyin içinde, bir kılıfın içinde size temas ve dokunuş olmuyor. Ben illa da bana temas ve dokunuş olsun diye bir, der, bir derdin içindeydim. O yüzden dedim ki bu gece onunla sohbet edeceğim. Saat on buçuktu. Ee, bir büyük çaydanlık şey yaptım. Akşam bir, bir buçuktu. Bir büyük çaydanlık çay yaptım kendime. İrice en büyük çaydanlıktan. E, o zaman sigara da içiyordum. Bir de yanıma aldım bir paket sigara ve oturdum yazmaya başladım. Daktilo o zaman şey yok. Yani o zaman e, bilgisayarım yok. Daktilo ile yazıyorum. Yazmaya başladım.
Bir baktım ezan okunuyor. On buçuk sabah ezanı okunuyor. otuz, kırk, otuz dokuz kırk sayfa yazmışım. Bilmedim ne yazmışım. Ama şunu çok net hatırlıyorum. Belli bir sayfadan sonra, yani o zaman bunu yazdığımı bilen arkadaşlarım da bilir, onlarla konuşmuşum. Ee, belli bir sayfadan sonra birinin gerçekten bir şeyler söylediğini duymaya başladım. Ve yazmaya başladım. Yani soruyu soruyorum. Evet, soruyu soran da benim. Cevap veren de benim ama soruyu sorduktan sonra gönlüme öyle şeyler geliyor ki benim söylediğim ve benim bildiğim şeyler değil. Mesela orada bir sigara bahsi geçiyor.
Hı hı.
Sigara için bana, yani ben orada o zaman elli tane bahane buluyordum sigara içe, içmeye. Çünkü yani birileri mekruh diyor, birileri haram diyor, birileri sağlıkçı diyor. Ama ben sigaraya o zaman bir iç, içmemi sürdürebilmek için bir yığın bahane arıyordum. Ama net bir şekilde sigara haram değil, evet, ama bu koku cennete girmeyecek dedi bana. Böyle ilginç diyaloglar oldu içimde. Ben o zaman ürperdim. Sadece sordum, ne geliyorsa yazdım. Sordum, ne geliyorsa yazdım. Ve bu bir roman değildi. Bu bir diyalogtu. Sohbet, soru. Biri karşımda konuşuyor. Şimdi belli iyice yoğunlaştığınız zaman ha böyle bir insan hep gelip, hep her seferinde gelip benimle bunu konuşmadı. Ama ben bir seferinde bunu nefsen yaşadım. Yani bu bir, bir varlıkla böyle havada duran bir ışık ve sonra bir suret almış bir varlık ile bir şeyim, tanışıklığım olmuştu. Ama ben onu yazarken bu yani olsa bir kere olmuştur. Bunun dışında o ilk gecede böyle sürekli kalbe akan bir konuşmaydı o. İlk gece. Ve sonra ertesi sabah bir uyandım. otuz dokuz kırk sayfa yazmışım. Dehşete düştüm. Yani dedim ya hani ezan okundu. Kalktım hemen bir namaz kıldım. Çünkü saat dokuzda işte olmam lazım. En geç sekiz buçuk dokuz gibi işte olmam lazım. Kalktım bir namaz kıldım. Hemen uyudum. Saat sekiz buçuk gibi uyandım. Ee, şey yaptım. Hani bunu e, bir göz atayım dedim. Vallahi bilmiyorum, belki de daktilo var mı? Şimdi tam unutmuşum. doksan altı belki de artık şey vardır, bilgisayar vardır. Galiba ben bir çıktı al, aldım sonra. Onu şeye göndermiştim bir arkadaşımıza. Mail olarak gönderdim. Ee, Ümit Şimşek yaşıyor. Şuna bir bakar mısın dedim. Bu nasıl bir şey? Sonra beni aradı telaşla. Ya kardeşim ne yazmışsın sen böyle dedi. Bir tek kelimesinden vazgeçemiyorsun dedi. Bunu seyrelt dedi. Ya ben bunu nasıl seyreltim dedim. İnsanlar dedi bunu okuyabilsin diye seyrelt bunu dedi. Bu sorular arka arkaya geliyor. İnsanın beyni yanıyor dedi.
Tamam, nasıl yapacağız? Sonra dedim ki ben bunu bir roman formatına oturayım dedim. Roman formatına oturtmak isteyince de etrafımda senin gibi zahirde sanki İslamiyet'le alakası yokmuş ama Allah dediği zaman yüreği yanan insanlar vardı. Böyle bir, bir arkadaşımız vardı, birkaç tane. Ben onun bir tanesini aldım, gönül yaptım. Yani Allah dediğin zaman bizim şeyde öyle değil mi? Deniz Hanım, Deniz kardeş de öyle değil mi? Hı hı. Allah dedin mi bitiyor mübarek yani. Vallahi ben Deniz Erten'in Allah dendiğindeki sarsılışının yarısını yaşayabilsem evliya, evliyayım ben diyeceğim yani. İyi ki bende öyle bir şeyler yok.
Hocam bize demiştiniz ki insan dünyaya gelmeden önce ruhu Allah'a yedi konuda söz verir.
Adem'in ruhuna dünyaya gönderilmeden önce ilk yüklenen bilgi, biz nefs temelli yaşıyoruz. Ve dolayısıyla nefs derslerinden başarılı olan mezuniyet diplomasını alabilir. İmanın şartları beş artı bir diyorum. Artı bir nedir?
Hı hı.
Örnek olma sorumluluğumuz sadece Kur'an'ı kabul edenlere değil, sadece Hazreti Muhammed'e iman edenlere değil, bütün insanlara.